Şimdi ikizkenarlıklar verilmiş. Şu parçalar birbirine eşit verilmiş. Bir de bu parçalar birbirine eşit verilmiş. Önce içten başlayabiliriz. Şu an sarıya boyadığım üçgenden başlarsak B ve C açıları birbirine eşit olacak. İkizkenar üçgen olduğu için. Tabi direkt söyleyebiliriz ama ben şöyle Y diyorum. Bu tarafta Y olacak. Üçünün toplamı yüz seksen derece olmalı. Yani şöyle Y artı Y artı elli eşittir yüz seksen, karşıya atıp çıkaracağız. iki Y eşittir yüz otuz. Buradan Y eşittir altmış beş gelir. Yani şuradaki açı altmış beş derece. Şimdi diğer üçgene dönelim. Büyük olan üçgene. Tabi istenen yere de bakalım. A, C, D açısı isteniyor. Şu aradaki küçük parçaya, küçük parçaya ki bizden istenen de bu küçük parça zaten. Bu küçük parçaya x dersek bizim büyük üçgenimiz ikizkenar üçgen olduğu için şu sarıyı siliyorum artık şurayı. Buradaki açıyla, şu an yeşile boyadığım açıyla şu sol taraftaki açı birbirine eşit olmalı. İkizkenar olarak verilmiş çünkü. Burası x artı y ise burası da x artı y olmalı. Şöyle yazabiliriz. X artı y. üç tane açının toplamı, yani buradaki x artı y şu açı, buradaki x artı y açısı ve tepedeki kırk derecelik açının toplamı yüz seksen olacak. Yazıyorum onları. X artı y artı şu taraftaki x artı y, bir de tepedeki kırk derece eşittir yüz seksen derece. iki tane x, iki tane de y var. kırkı karşıya atıp çıkarırsak, yüz seksenden kırkı çıkarırsak yüz kırk olur. Şimdi ikiye bölelim. Hepsi ikiye bölünüyor çünkü. iki x'i ikiye bölersek x, iki y'yi bölünce y, bu tarafı ikiye bölünce o da yetmiş yapar. X'in değeri altmış beşti. Şey, y'nin değeri altmış beşti. O halde x artı altmış beş eşittir yetmiş. Karşıya atıp çıkarınca bizim x'imiz de beş derece gelecek. X eşittir beş derece.